Ersoy, Türkiye Basın Federasyonu'nda düzenlenen programda, Türkiye Basın Federasyonu Genel Başkanı Sinan Burhan ve basın mensuplarıyla bir araya geldi, gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Türkiye'nin içinde bulunduğu coğrafyanın krizlere açık olduğunu belirten Ersoy, turizm sektörünü krizlere karşı güçlendirmek istediklerini, göreve geldiği ilk günden beri bunun için çalıştığını söyledi. Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı ile tanıtımda tek sesliye geçildiğini anımsatan Ersoy, sektör ve devlet el ele vererek en etkili tanıtım yapan ülke konumuna gelindiğini vurguladı. Bakan Ersoy, Türkiye'nin iki yüze yakın ülkede turizm konusunda tanıtım yapmasının, havacılıkta gelişerek bölgenin en iyi havalimanlarına sahip olmasının turizmdeki başarıyı etkilediğini de kaydetti. Geçen yılı altmış bir virgül bir milyar dolar turizm geliriyle kapattıklarını aktaran Ersoy, yıl sonu hedefimiz altmış dört milyar dolar. Bunu tutturacağımıza inanıyorum. Ekim verisi çok iyi geldi. Kasım verisi de iyi gelecek. yüzde iki virgül beş civarında minimum bir büyüme öngörüyoruz. Aralık da iyi geçerse ki aynı bile kalsa, altmış dört milyar dolar iki bin yirmi beş yılı gelir hedefini Türkiye tutturacak diye görünüyor İfadesini kullandı. Mehmet Nuri Ersoy, bakanlığın son sekiz yılda kimsenin yapmadığı, yapmaya cesaret edemediği projeler üzerine çalıştıklarına dikkati çekti. Kültür Yolu Festivali'nin yirmi şehirde yapıldığını, gelecek yıl yirmi altı şehir, iki bin yirmi yedide ise otuz iki şehirde yapılacağını belirten Ersoy şöyle söyledi.
Bu dünyanın en büyük festivali bakın şu anda. Daha büyük ve geniş kapsamlı bir festival yok. Biliyorsunuz bir Anadolu Şenliği başladı T R T Türkiye kapsamında. Geçen sene beş şehirdeydi. Bu sene dokuz şehre çıkacak. Ee, e bir de e, yaşayan miras etkinliklerimiz var. Onlar da ciddi sayıda sayıları artıyor. Yani baktığınız zaman aslında biz muhtemelen iki bin yirmi altıda ellinin üzerinde şehirde bu tarz etkinlikleri gerçekleştirmiş olacağız. Ha, elli deyip geçmeyin. Nüfusun yaklaşık yüzde seksen beşine erişmiş olacağız. Hani bu
Bakan Mehmet Nuri Ersoy şöyle devam etti.
e, telifle ilgili bazı düzenlemeler yaptık. Şimdi hem gelirleri iki katına çıktı. Hatta bazı sanatçılar üç katına çıktı. Hem de beş bin tane dava bir gecede bitti. Biz kültür ekonomisini oturtmaya çalışıyoruz. İşte özel tiyatrolara destek olsun, sinema dediniz, e, sinema yapımlarına destek olsun. Aslında arkasındaki asli amacımız kültür ekonomisini oluşturmak, kültür ekonomisinin dönmesini sağlamak. Anadolu yakasına da turist istiyoruz değil mi? Bak nüfusun yarısı Anadolu yakasında yaşıyor. Bir müzesi yok. Arkeoloji Müzesi'nin bir tanesini de oraya kuruyoruz. Tarihinde ilk kez Haydarpaşa'nın içine. Çok büyük bir arkeoloji müzesi de oraya yapılıyor. İstanbul'un ikinci büyük arkeoloji müzesini de orada gerçekleştirmiş olacağız.
Bir tane daha alıyorum efendim. Çekiyorum.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler, Trabzon Valisi Aziz Yıldırım'ı ziyaret etti. Öztürkler'e ziyaretinde, Cumhuriyet Meclisi İdari Amiri Milletvekili Yasemin Öztürk, Başkanlık Divanı Üyesi Milletvekili Hasan Küçük, Meclis Genel Sekreteri Seral Fırat ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Trabzon Başkonsolosu Fatma Demirel de eşlik etti. Valilik şeref defterini imzalayan Öztürkler, Vali Yıldırım ile iki ülke arasındaki ilişkiler ve işbirliği alanları hakkında görüş alışverişinde bulundu. Öztürkler ve beraberindeki heyet, daha sonra Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç'i ziyaret etti. Genç, Öztürklere kentte yürütülen projelerle ilgili bilgi sundu. Öztürkler, Karadeniz Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı'ya da makamında ziyarette bulundu. Diyarbakır'da üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla yüzme etkinliği gerçekleştirildi. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nce Merkez Yenişehir ilçesindeki Şehitlik Spor Kompleksi yüzme havuzunda düzenlenen etkinlikte bir araya gelen engelli bireyler, yüzme antrenörü Mehmet Yazar eşliğinde yüzme keyfi yaşadı. Etkinliğe katılan Gençlik ve Spor İl Müdürü Cenk Öztekin, çocuk ve gençlerle sohbet etti, onlara madalya verdi. Öztekin, yaptığı açıklamada, üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla farkındalık etkinliği düzenlediklerini belirtti. Çocuk ve gençlerin yüzme keyfi yaşadıkları için çok heyecanlı olduklarını ifade eden Öztekin, şunları kaydetti.
Eğitim verdiğimiz engellilere e, burada farkındalık eğitimi, e, farkındalık etkinliği yaptık. E, güzel bir etkinlik oldu. E, şu anda yüzme ile devam ediyoruz. Koordinasyon parkuru kurduk. E, enerji çok güzel, heyecan çok güzel. E, bu anlamda çok mutluyuz. Özel öğrencilerimize yüzme antrenörlerimiz eşliğinde e, eğitimler veriyoruz. Onların daha iyi bir şekilde eğitim almalarını sağlıyoruz. E, ve sporcularımız da e, oyunlarda, e, aktivitelerde yer alıyorlar sürekli. Müsabakalarda yer alıyorlar. Yetiştirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Dünya Engeller Günü'ne farkındalığı artırmak, bir de E, engellilerimizi daha görünür kılmak, e, onları her yerde olduğunu, başarabileceklerini. Çünkü engel dediğimiz şey aslında yapamıyoruz demek, en büyük engel. Yapamam demek. E, aslında insanın istediğinde her şeyi yapabileceğini biliyoruz. E, onun için engel yok diyoruz. İnşallah bundan sonrası için de engellerimiz için e, daha görünür kılmak için, e, daha güçlü olmaları için elimizden gelen her şeyi, her argümanı ortaya koyuyoruz.
Konya'da yüz on iki acil sağlık ekipleri, ambulans rallisinde zamana karşı yarıştı. MEDAŞ Konya Büyükşehir Stadı Otoparkı'nda düzenlenen etkinliğe Karaman ve Aksaray'dan ekipler de katıldı. Gerçeğini aratmayan senaryolarda trafik kazası ve yaralı vakaları canlandırıldı. Ekipler hem müdahale hem de taşıma becerilerini sergiledi.
Anne. Hocam kalkamıyorum, lütfen yardım edin. Kolum acıyor lütfen. Annem ölüyor, yardım edin.
Nabzına bakıyorum. Nabzı var. Beş kurtarıcı soluk veriyorum.
Ambulans şoförleri engelli parkuru en hızlı şekilde tamamlamaya çalıştı. Etkinlik kapsamında su dolu kaplar sedyeyle taşınarak denge sınavı da yapıldı. Etkinliğin eğitim, bilgi ve tecrübe paylaşımını amaçlayan bir tatbikat niteliği de taşıdığına dikkati çeken Yavuz, şöyle konuştu.
Buradaki arkadaşlarımıza tabii ki ralli olunca adı yanlış anlaşılmasın, ralli gibi değil, bir eğitim amaçlı bir bilgi paylaşımı e, ve bir tecrübe paylaşımı, paylaşımı şeklinde e, bir güzel bir e, bu hafta hafta için bir etkinlik olsun diye düşündük. E, rallimizde e, şöyle parkurlarımız var. Üç tane parkurda birincisinde hastaya e, eğitim, yani hastayla ilgili hastaya e, gittiği yerde olay yerinde e, hastaya davranış parkuru, hekimin e, veya sağlık çalışanının hastayla ilgili e, nasıl bir yol izleyeceğiyle ilgili bir parkur. İkinci parkurumuzda hasta taşıma parkuru. E, vakanın bulunduğu yerden ambulansa kadar olan süreç, süreçte arkadaşlarımızın e, vakayı nasıl e, taşıyacakları, ne gibi bir süreçten geçecekleri ve bununla ilgili bir eğitim parkuru. Üçüncüsü de e, yine bakanlığımızın eğitimleri sonucunda e, yaptığımız e, ambulansla ilgili e, gerek ambulansların e, olay yerine varış süreleri, gerek varış vardıktan sonra ambulanslarımızın olay yerine tepki sürelerini ölçmek için yaptığımız bir parkur olacak. E, ben buradan tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Çevre illerden de arkadaşlarımız geldi. İyi olan kazansın. Önemli olan kazanmak değil, bir bilgi paylaşımı, bilgi eğitimi şeklinde olsun istiyoruz inşallah.
Üsküdar'da İ E T T otobüsünün bir iş yerine girmesi sonucu üç kişi yaralandı. Namık Mahallesi Karlıdere Caddesi'nde henüz bilinmeyen sebeple kontrolden çıkan İ E T T otobüsü, beş katlı binanın giriş katında hizmet veren börekçiye girdi. İhbar üzerine bölgeye sevk edilen polis ekipleri cadde üzerinde önlem alırken, itfaiye de olay yerinde çalışma yaptı. Çarpmasının etkisiyle hafif yaralanan otobüsteki üç yolcuya sağlık ekiplerince müdahale edildi. Kazada, binanın zemin katında bulunan konfeksiyonun duvarında hasar meydana geldi. Otobüs, kaza yerinden vinç yardımıyla kaldırıldı. İ E T T İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, saat on ellide İstanbul Özel Halk Otobüsleri Kooperatifi'ne ait özel halk otobüsünün, şoförünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıktığı kaydedildi. Otobüsteki üç yolcunun hafif yaralandığı kazaya ilişkin İ E T T ve emniyet birikimlerince gerekli idari ve adli soruşturma başlatıldığı belirtilen açıklamada, yaralı yolcuların sağlık durumuyla yakından ilgilenildiği ifade edildi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
İl Sağlık Müdürlüğü'ne ulaşan Fatma Neval Gürbüz, öğretmen babasının öğrencisi olan Doğan'ın Mut ilçesindeki şelaleyi görmek istediğini iletti.
Ee, öğretmenlerim, diğer öğretmenler arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım hep çok güzel diyor Yerköprü'ye. Ben de çok gitmek istiyorum.
Sağlık ekipleri, müdürlüğün Kalbimdeki Yer projesi kapsamında çocuğu evinde ziyaret etti.
Rahatsın değil mi yerinde?
Mersin'de cam kemik hastalığıyla mücadele eden on üç yaşındaki Kerim Doğan, sağlık ekiplerinin desteğiyle Yerköprü Şelalesi'ni gezme imkanı buldu.
İnsan, insan bu köprüden geçmek için bile.
Musun?
Anne Teslime ve baba Murat Doğan'ın karşıladığı ekipler, cam kemik hastası çocuğu ambulansla şelaleye götürdü.
Tarafı dağ bak. Bak. Üst tarafı dağ gördün mü?
Bak
Ha.
Bak kayanın altından dökülüyor gördün mü?
kayaların dibinden dökülüyor sular.
Evet. Biliyorsun filan. Baya büyük. Güzel dökülüyor değil mi?
Hayallerindeki gibi mi?
Evet. Her
Tekerlekli sandalyeye bindirilen Doğan, ailesiyle Yerköprü Şelalesi'ni inceleme şansı buldu.
güzelliği. Bir değil birincisi bence.
Birincisi mi?
Evet.
Evet.
Ama değil mi? Bayağı bir güzel.
Çok mu beğendin?
Evet, bayağı çok güzel.
Mutlu oldun değil mi?
Evet, çok mutlu oldum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Geliyor mu suyun serinliği böyle?
Evet.
Ses nasıl Kerim?
Biraz soğuk da ses de çok güzel. İnsan böyle.
Rahatlatıyor insanı değil mi?
Evet, böyle. Buraya battaniye serip böyle uyumak güzel olurdu.
Güzel olabilir.
Evet.
Kerim, nasıl geçti günün?
Çok güzeldi.
Kerim Doğan, hayalini gerçeğe dönüştüren sağlık personeline teşekkür etti. Bursa'nın Orhangazi ilçesinde devrilen traktörün altında sıkışan sürücü ekiplerin uzun uğraşları sonucu kurtarıldı. Ali Durmuş idaresindeki on altı S I S on dokuz plakalı traktör, Karsak Mahallesi yakınlarında dere yatağına devrildi. Traktörün altında kalarak sıkışan Durmuş'un kurtarılması için olay yerine U M K E, itfaiye, jandarma ve yüz on iki acil servis ekipleri sevk edildi. Ekipler, uzun uğraşlar sonucu vinç yardımıyla kaydırılan traktörün altındaki Durmuş'u çıkardı. yüz on iki acil servis ekiplerince Orhangazi Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralının hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi.